İsmimi biliyorsun hikayemi değil'in ilk bölümünde futbol tarihinin en iyi orta sahalarından biri olan ve topuk paslarıyla ünlü Socrates'i hikayeleştireceğiz. 4 Aralık 2011'de 57 yaşında vefat eden socrates, milli takım formasını 1979 ile 86 yılları arasında tam 60 kez giydi. Eduardo Galeano, Gölgede ve Güneşte Futbol kitabının bir bölümünde Socrates'ten şöyle bahsediyordu. Tıpkı bir turna kuşu gibiydi. Uzun bacakları ve çabuk yorulan küçük ayakları vardı. Ama topuk paslarını vermede onun üstüne yoktu. İstese penaltıları bile topuyla atabilirdi. Verdiği paslar oyunu oldukça iyi bir şekilde okuması ve uzun boyuna rağmen iyi koşması sebebiyle kendisine futbolun filozofu denilmeye başlandı. Ona filozof denmesinin bir başka sebebi de futbolculuğu döneminde diplomasını almış bir tıp doktoru olmasıydı. Ama asıl onu entelektüelliğe ulaştıran yine bu dönemde yapmış olduğu felsefe doktorası oldu. Socrates için futbol tam da dediği gibiydi. Futbol sahasında güzellik zaferlerden daha önemlidir. Pele'nin 2004'te kendisini yaşayan en iyi 125 futbolcu arasında gösterdiği socrates, 1982 ve 1986 Dünya Kupalarında Brezilya milli takımının kaptanlığını yaptı. Socrates, "Ben futbol oynarken aynı zamanda tıp okuyordum. Herkesten daha çok yenilikçi olmak zorundaydım. Eğer tıp okumamış olsaydım yetenekleri daha sınırlı bir oyuncu olurdum," diye açıklıyor futbola bakışını. Solcu futbolcular dendiğinde akla ilk gelen isimlerden oldu hep. Dünya Kupası sonrası ülkesinde verdiği röportajda halkına şöyle sesleniyordu. Savunmacılara çalım atmak diktatörlere çalım atmaktan daha kolay. Siz zoru başaracak, Brezilya'ya demokrasi şampiyonluğunu getireceksiniz. Tarihe Corinthias demokrasisi olarak kazınacak, futbolcuların yönetimde söz sahibi olabilmeleri hareketinin öncüsüydü. Para için değil, daima halk için oynadı futbolu. Futbolu bıraktıktan sonra da mücadelesine devam etti. Brezilya'nın fakir ve gelişmemiş kasabalarını dolaşıp hastaların tedavi ve bakım sürecine katkıda bulundu. Kendi sağlığını ise hiçbir zaman düşünmüyordu. Tam bir sigara ve içki düşkünüydü. 13 yaşımdan beri sigara içiyorum. Benim için tek felsefi mesele var, o da şu. Neden olmadığım biri gibi görünmeye çalışayım ki? Evet, sigara içiyorum. Akciğer kanserinden ya da amfizemden gideceğim. Sigara içmeden duramıyorum. Yine böyle bir Aralık ayının 4'ünde 2011'de vücudu artık sigara ve alkole yenik düşüyordu. Bağırsak enfeksiyonu nedeniyle kaldırıldığı hastanede yaşama veda etti. 1983 yılında verdiği röportajda "Corinthians'ın şampiyon olduğu bir pazar günü ölmek istiyorum" demişti. Hayat belki de son kez onun dileğini gerçekleştiriyor ve vefat ettiği gün, yani pazar günü Corinthians şampiyonluğunu ilan ediyordu. Bir sonraki Adımı Biliyorsun Hikayemi Değil bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.